Selçuk Bey, ne arıyorsunuz ya?
Doğan Bey, Sinoplu Diyojen Anadolu topraklarında elinde bir löküs lambayla adam arıyorum diyordu. Bense iki bin on dokuz yılında Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'nın fakirler, dar gelirliler, şehitler ve de gaziler için yüz bin konut vaadi vardı. üç senedir bu konutlarla ilgili herhangi bir gelişme var mı diyerek bugün Bala'da o yüz bin konutun bazı kısımlarını arıyorum. Olabilir mi acaba diye bakıyorum fenerle. Yok. Yok. Nerede olabilir acaba?
Başkanım, iki gidiş iki geliş aya yol yapıyorlardı. Sakın aya yapmış olmasınlar bu konutları.
Bakalım dürbünle bakalım. Ay'a doğru bakalım. Ay'a bakalım.
Selçuk Bey,
Evet Hüseyin Bey.
herhangi görünen bir şey yok. Yol da yok efendim.
Yol yok. Ayda TOKİ inşaatı da yok. O zaman nerede olabilir bunlar? Değerli basın mensupları. Ve buradan ben şimdi sesleniyorum. Bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Birkaç hafta önce iki yüz elli bin konut yapacaklarını söylediler. Yine aynı şekilde dar gelirli aileler için. Şimdi ben buradan diyorum ki iki bin on dokuz yılındaki yüz bin konut ne alemde? TOKİ'ye, TOKİ Başkanı'na ve de aynı zamanda Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı'na, Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısına ben on altı soru sordum, Gelecek Partisi adına sordum. Şimdi Bala'daki konutun durumunu okur musunuz?
Ankara ili Bala ilçesinde iki artı bir tip konutta yüz kırk adet konut yapılacağı vaat edilmiş. üç artı bir de altmış adet konut yapılacağı vaat edilmiş. Ancak üç yıllık bir süre geçmiş olmasına rağmen herhangi bir temel atma dahi yapılmamış durumdadır.
Şimdi Aralık iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yüz bin sosyal konut projesini açıkladı. Proje Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayelerinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın koordinesi ve Hazine Maliye Bakanlığı'nın destekleriyle diye anons edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on iki Aralık iki bin on dokuzda yaptığı açıklamada iki bin yirmi programımız kapsamında ülkemizin seksen bir vilayetinde yüz bin konutun daha inşa sürecini başlatıyoruz. Bugüne kadar TÜİK'in rakamlarına göre sekiz yüz bin ve TOKİ'nin rakamlarına göre bir milyon konut yaptıklarını söylüyorlardı yirmi yıl içerisinde.
İnşallah diyor Recep Tayyip Erdoğan, yılbaşı itibariyle, yani iki bin yirmi bir Ocak itibariyle temeli attıktan sonra azami bir ile bir buçuk yıl içinde konutları bitirip sahiplerine teslim edeceğiz. Bu konu gündeme geldiğinde bazı insanlar yıllardır evlerinin, TOKİ'deki evlerinin, TOKİ'nin yapacağı evlerin akıbetlerini aradılar. Ve geçenlerde CİMER'den bir cevap geldi bir vatandaşa. Trakya'daki bir vatandaşa. Evlerin yüzde ikisi bitmiş. Bir, bir buçuk yılda bitireceklerdi. Üç yıl bitmiş. iki bin yirmi üç yılı gelmiş. Bunların yüzde ikisi bitmiş. Geçenlerde yine bir gazeteci yazdı. Bir vatandaş bildirmiş Çorum'dan. Bu arsa yok. Bazı yerlerde temel atılmış. Bazı yerlerde çivi çakılmamış. Bazı yerlerde kazma bile vurulmamış. Bazı yerlerde inşaatlar var. Henüz teslim edilmemiş. Şimdi buradan devam ediyorum. Hedefimiz bundan sapma olmaması. Sapma olmuş mu? Hani bir yıl içinde teslim edeceklerdi. Bir buçuk yıl, üç yıl geçmiş. İhalesi geçen yıl yapılan konutların birçoğunun henüz inşaatının dahi başlamadığı ortaya çıktı. iki bin on dokuz sonunda açıklanan yüz bin sosyal konut projesinde hala ihalesi yapılmamış, ihalesi yeniden yapılan, ihalesi değerlendirme aşamasında olan veya inşaatına yeni başlanmış projeler yer alıyor. TOKİ'nin internet sitesindeki ihale tarihleri ve değerlendirme aşamasındaki ihaleler bölümünden projeleri takip etmek mümkün. yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki tarihi itibariyle otuz yedi konut projesi ihalesi değerlendirme aşamasında toplam on beş bin yüz yirmi altı konut, altmış dört konut projesi, projesi için ise ihale tarihi belirlenmiş, toplam yirmi bir bin yüz doksan konut. Ancak bunların hangilerinin yüz bin sosyal konut projesi kapsamında olduğuna dair bilgi yok. Proje tipine göre projeler bölümünden tamamlanan ve devam eden inşaatları görmek de mümkün. Alt gelir grubunda yüz bir projenin yetmiş dokuzu tamamlanırken yirmisinde inşaat devam ediyor. Ancak bunların hangilerinin yüz bin sosyal konut projesi kapsamında olduğuna dair yine bilgiler bulunmuyor. Vatandaşların sorularından ve TOKİ'nin cevaplarından binlerce konut inşaatının henüz başlamadığı anlaşılıyor. Şimdi ben buradan Çevre ve Şehircilik'ten sorumlu Genel Başkan Yardımcımızın yanında, genel merkez yetkililerimizin yanında ve vatandaşların yanında TOKİ'ye beraberce sorduğumuz, beraber Sayın Doğan Demir'le beraber sorduğumuz soruları bütün kamuoyuyla TOKİ'ye, Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı'na ve de birinci yardımcısı, Cumhurbaşkanı birinci yardımcısına sorduğumuz soruları buradan tekrar kamuoyuna açıklamak istiyorum. Bir, bu yüz bin konut projesinin iki bin on dokuz yılındaki dahil olduğu il ve ilçeler hangileridir? Bu merkezlerde yapılacak ve veya yapılan Konut sayıları ve özellikleri nelerdir? Kaç sayıda vatandaş başvuruda bulundu? Ne kadar başvuru ücreti alındı? Toplamda toplanan başvuru ücreti miktarı ne kadar oldu? Kura sonucunda başvurusu olumsuz neticelenen kaç vatandaşın başvuru ücreti iade edildi? Ne kadar süre sonra iade edildi? Bunun için bir faiz ödemesi yapıldı mı? Söz konusu ücretin iade edilmediği vatandaş var mı? Varsa sebebi nedir? dört. Söz konusu yüz bin sosyal konut projesi için uygulanan, uygulanma alanı olarak belirlenen merkezlerde ihaleler hangi usulle yapılmıştır? TOKİ'den ihale alan şirket sayısı ve isimleri nelerdir? TOKİ kaç alt işveren taşeron ile çalışmaktadır? Sözleşmelere uygun hareket etmeyen herhangi bir firma oldu mu? Olduysa nasıl bir cezai müeyyide uygulandı? beş. Bahse konu projede herhangi bir kamulaştırma yapıldı mı? Yapıldıysa hak sahiplerine bedelleri ödendi mi? Ödenmediyse sebebi nedir? altı. TOKİ'nin iki bin on dokuzdaki bu projesiyle bugüne kadar mülk sahibi olan vatandaş sayısı kaçtır? Başvuru yaptığı halde mülk sahibi olamayan vatandaş sayısı kaçtır? Bu proje kapsamında temeli atılmamış, atıldığı halde tamamlanmamış, tamamlandığı halde teslim edilmemiş konut sayısı illere göre ne kadardır? Yine bahse konu projeden yabancı uyruklu olup da sığınmacı, göçmen ve benzeri Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçirilen ve TOKİ'den faydalanan kişi sayısı ne kadardır ve illere göre dağılımı nedir? sekiz. Söz konusu proje ile konut hakkı kazandığı halde taksitlerini ödeyemediği için hukuki takibe giren ve bu hakkı elinden alınan kişi sayısı kaçtır, ne kadardır? dokuz. Görevi ve amacı dar gelirli vatandaşlara sosyal konut üretmek olan TOKİ'nin Ankara başta olmak üzere birçok merkezde lüks konut ve villa projelerini hayata geçirdiği dillendiriliyor. Bu doğru mudur? Doğru ise bunun sayısı ve gerekçesi nedir? Bu uygulamalar yasalara uygun mudur? Yasalara uygun hale getirmek için bir takım firmalarla proje ortaklığı adı altında lüks konutlar yapıldığı ve bu firmalara rant sağlandığı iddiaları hakkındaki açıklamanın nedir? Ve tüm bunlar etik midir, ahlaki midir? on. Bahse konu proje ile zamanında hak sahiplerine teslim edilmeyen konut var mıdır? Varsa sayısı ve gerekçesi nedir? Geç teslim edilen konutlar sebebiyle hak sahiplerinin zararları karşılanmış mıdır? Karşılanmamışsa sebebi nedir? Bu sebeple TOKİ'ye karşı bakanlık aleyhine açılmış tazminat davası var mıdır? Varsa sayısı kaçtır? Lehte ve aleyhte sonuçlanan dava sayısı kaçtır?
Kurum, TOKİ, bakanlık aleyhine sonuçlanan davaların tazminat, yargı giderleriyle vekalet ücretleri yüklenici firmalardan tazmin edilmiş midir? on bir. Söz konusu projede iyi niyetli olmayan, şartlar uygun olmadığı halde kurada hak kazanan kişiler ve kamu görevlileri hakkında suç duyurusunda bulunuldu mu? Bunun sayısı ve neticesi nedir? on iki. Türkiye genelinde bahse konu proje dışında iki bin iki yılından bugüne kadar TOKİ'ye devredilen hazine arazilerinin sayısı, büyüklüğü ve piyasa değerleri nedir? on üç. Söz konusu proje ve genel olarak iki bin iki yılından itibaren tüm TOKİ projelerinde firma ve alt işverenler de dahil kaç çalışan iş kazalarında hayatını kaybetti, yaralandı veya engelli kaldı? on dört. Bahse konu proje başta olmak üzere TOKİ'nin uygulamaya koyduğu projeler hakkında vatandaşlar niçin ayrıntılı bilgilere ulaşamıyorlar? Bu konuda kurumsal, resmi internet portalınızda niçin ayrıntılı tatmin edici açıklamalar mevcut değil? Öyle ya, vatandaşlar görsünler, para yatırmışlar, buralarda kurallar çekilmiş, hak elde etmişler ve bir kısmını ödemişler. O günden bugüne evimiz ne durumda, İnşaat ne halde diye görmeleri gerekmiyor mu? on beş. Bahse konu proje dışında iki bin ikiden bugüne kadar TOKİ'nin satışı yapılan konutlardan elde ettiği toplam gelir ne kadardır? on altı. Tüm bu proje ve uygulamaların uygulamaları kamu adına denetleyen Sayıştay'ın kurum hakkında düzenlemiş olduğu raporları kamuoyuna, kamuoyuna açıkladınız mı? Açıklamadıysanız açıklamama sebebiniz nedir? Şimdi iki bin on dokuz yılında Sayın Erdoğan, TOKİ, Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı ve de aynı zamanda çeşitli kurumlarla beraber bu inşaatları yapmaları gerekiyordu. üç yıl geçmiş, onu yapamamışsınız, teslim edememişsiniz, şeffaf değilsiniz, hesap vermiyorsunuz, denetlenmeyi kabul etmiyorsunuz, basının denetlemesini, yargının denetlemesini, Sayıştay'ın denetlemesini, müfettişlerin denetlemesini, kamuoyunun denetlemesini kabul etmiyorsunuz. Şimdi kalkmışsınız seçime birkaç ay kala diyorsunuz ki iki yüz elli bin konut daha yapacağız. Ve diyoruz ki biz buradan Gelecek Partisi'nin genel merkez yetkilileri olarak, Gelecek Partisi olarak diyoruz ki siz iki bin on dokuzdaki yılındaki yüz bin konutu yapmamışsınız. Şimdi iki yüz elli bin konutu yapma sözünüz yerine gelir mi? İnandırıcı olur mu? Vatandaş size inanır mı? Ben buradan buraya para yatıran ve bir ev sahibi olmak için, hani derler ya atalarımız, dünyada mekan, ahirette iman diyerek bir ev sahibi olabilmek, başını rahatlıkla sokabilmek, kiraların iki bin liradan beş bin liraya çıktığı, üç bin liradan altı bin liraya, dört bin liradan sekiz bin liraya çıktığı bir enflasyonun, hayat pahalılığının olduğu bir yerde insanlar paralarını biriktirerek ve çeşitli yerlerden borç, kredi alarak bir ev sahibi olmak isterken üç yıl boyunca vatandaşlarımıza verdiği sözü yerine getiremeyen bir hükümetin bundan sonra da iki yüz elli bin binayı yapma imkanı yoktur.
Şimdi de diyorlar ki iki yüz elli bin kişiyle ilgili bundan beş yüz bin kişi, iki yüz elli bin kişi, beş milyon kişi müracaat etmiş. iki yüz elli bin kişi ev sahibi olacak. Mart ayında diyor kura çekeceğiz. O zaman paraları iade edeceklermiş. Niye şimdi kura çekmiyorsunuz? Şunu mu demek istiyorsunuz? Siz seçimler olur, biz kazanırsak ev sahibi olursunuz ve aksi takdirde ev sahibi olamazsınız mı diyorsunuz? Siz önce iki bin on dokuzdaki yüz bin konutu yapın. Anadolu'da bir tabir var. Tırnak içinde kimseyi kastetmiyorum. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar diyerek. Dağdaki çoban hikayesine dönmesin bu iş. Ben Gelecek Partisi'nin bir yetkilisi olarak vatandaşlarıma sizi şikayet ediyorum. iki bin on dokuzdan bugüne kadar bu inşaatları yapmayanlar bundan sonra iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi altıya kadar dört yıl veya beş yıl içerisinde de bu binaları yapamazlar. Yapmaları mümkün değildir. İnanmayın diye sesleniyorum. Ve buradan da bir türküyle bitirmek